Bir önceki çalışmamızda sayfalara animasyon uygulamıştık ama sayfaların içindeki nesnelere animasyon uygulamamıştık. Şimdi öncelikle sayfa içerisindeki nesneyi işaretlemek zorundayız. Daha sonra animasyonlar menüsünden özel animasyonu seçtiğimizde sağ tarafta efekt eklemek üzere bir özel animasyon diyalog kutusu çıkar. Buradan efekt ekleyi tıklatıyorum. Girişi seçiyorum ve uçarak girişi seçtim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci sayfayı seçiyorum. Malik Eleroğlu yazısını işaretliyorum kenar çizgisinden. Sonra efekt ekleyi seçiyorum. Örneğin girişten kutu. Gördüğünüz gibi. Üçüncü sayfayı seçiyorum. Üzerindeki resmi işaretliyorum. Efekt ekleden giriş veya vurgu veya çıkış, bunlar da seçilebilir ama şu an girişi seçiyorum. Ve burada bu efektler hoşuma gitmediyse diğer efektleri seçiyorum. Ve buradan birçok efektler karşıma çıkıyor. Bakın bunlardan herhangi birini seçebilirim. Dördüncü de tablomu işaretliyorum. Tablom için efekt eklemek için evet, efekt ekle, giriş, evet, diğer efektler ve bunlardan birini seçiyorum. Ve her efekt eklememde gördüğünüz gibi nesnelerin solunda numaralar görünüyor bakın. Evet, ikinci sayfamda bir, üçüncü sayfamda bir, dördüncü sayfamda bir, beşinci sayfamda oluşturmamıştık. Şimdi buna da efekt ekliyoruz. Giriş, perdeler. Altıncı sayfa grafiği seçiyorum. Efekt ekliyorum. Giriş, diğer efektler, alacaklar. İşte her sayfada bir nesneye bir efekt eklemişim. İşte buradaki bir bunu gösteriyor. Bakın gördüğünüz gibi şu nesnemi işaretlediğim zaman otomatik olarak şuradaki listeye baktığımız zaman tek bir efekt eklemişiz. İstersek buna birden fazla efekt ekleyebiliriz ama şu an için buna daha erken. Şimdi her sayfadaki her ayrı nesnemize efektlerimizi ekledik ve F beşe basarak çalışmalarını sağladık. Tabi sayfayı seçtikten sonra farenin sol tuşunda tıklatmanız lazım. Bir daha sol tuşu tıklıyorum, yeni sayfa. Tekrar sol tuşu tıklıyorum, efektli yazı. Bir daha sol tuşu tıkladım, yeni sayfa. Bir daha sol tuşu tıkladım, resim geldi. Gördüğünüz gibi her yeni sayfa gelmesi için sol tuşu tıklıyorum. Her efektin direkt görünmesi için farenin sol tuşunu tıklıyorum.
İşte bu sorunu ortadan kaldırmak için şunu yapmam lazım. Birinci sayfa, evet, Özcan Bilgisayar Kursu yazısını işaretliyorum ve sağ tarafta başlat yazan yerde tıklatınca değil, öncekiyle birlikte diyorum. Böylece sayfa geldiği anda sayfanın içindeki nesne de animasyonunu gösterecek. Bundan sonraki sayfalarda yine ikinci sayfayı işaretledim. Bakın Malik Eleroğlu'nu işaretliyor ve başlat öncekiyle birlikte. Böylece sayfa geldiği anda efekt de otomatik olarak hareket edecek. Her sayfadaki nesneyi işaretliyor ve sağ taraftan başlat öncekiyle birlikteyi seçmek suretiyle sayfa geldiği anda nesnenin de otomatik olarak animasyonunu yani efektini göstermesini sağlamış olacağız. Evet, şimdi çalıştırıyorum. Bakın sayfa geldi. Doğrudan nesne animasyonlu bir şekilde geldi. Yeni bir sayfa için farenin sol tuşunu tıkladım. Sayfa geldi. Nesne otomatik geldi. Yeni bir sayfa için tıklattım. Hem yeni sayfa geldi hem nesne animasyonuyla geldi. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde, evet, animasyonlarımı sayfalarıma ve efektlerimi nesnelerime uygulamış oldum.